Geldik arkadaşlar. Şimdi part iki yaparken de aynı şekilde hala toparlamaya çalışıyorum. Şimdi ben gif mif falan alıp geleceğim. Gif yani. Eh, işte çok, gif çok popüler ve onu çok iyi bilmiyorum. Ben bir durdurayım, annemden izin alayım. Yani o yüzden kullanıyoruz. Şimdi ben bu dağınıkların arasından bunu nereye koyayım? Başlayalım. İnşallah birazcık az dökerim. Zaten çok küçük küçük dökülmüş. Normalde benim daha çok kat yerlerim var. Çünkü benim daha bir dolabım daha var. Hele orası çok kötü. Şimdi düzenlemeye başlayabiliriz tertemiz olduğuna göre. Şimdi ilk başta şu peçetelerimi dizmek istiyorum. Bekleyin, hemen öbürünü alayım geliyorum. Sensiz anam. Şöyle. Şimdi çok tatlı şu şekil. Şöyle. Ana. Hani yere full şey oldu ya. Kum gibi bir şey değdi galiba. Berası çok kötü oldu. Şuradan dizmeye başlayalım. Ama ben bunları en son dizmeyi istiyorum. Çünkü en son bunları bir yer bulacağım. üç, altı, yedi tane, dokuz tane var en son. Neyse ben bunları bunların şunların arasına kaynaşmış olabilir. Neyse düzenlemeye devam edelim şimdi. Şimdi bunu çekelim. Oo. Bir dakika şunu da toplamalım. Bu çok tatlı. Bunu da bugün yedi buçuk liraya aldım. Ben küçük şeyleri buraya koyacağım. Ben de Esin'in provunu yapacaktım da kalmadı işte, zaman vakit vakit falan kalmadı. Kalmıyor da. Bir tane saat bak. Bu bana kuzenim hediye verdi. Ona ben bebek hediye verdim de bunu bana verdi. Sonra ardına gittim, kendime bunu da aldım. yetmiş beş lira şuraya aldım. Part üç gelecek çünkü biraz video bitti.